Evet, bugün ikinci e, S Q L örneğimizi yapacağız. Orada ilerleyeceğiz. Örneğimiz bu, şemamız. E, supply, part ve katalog. Belli e, ürünler var. Bu ürünlerin üreticileri e, var. E, supplier'lar. S I D, S name ve adresle supplier'ın I D'si, supplier'ın adı ve supplier'ın adresi var. Sonra bu üreticilerin e, s- e, ürettiği parçalar var. Bunlar part I D, part name ve color. Ve bu ü- üreticilerin ürettiği, hangi parça ürettiğini verdiği katalog var. Katalogda da işte e, hangi supplier hangi partı kaça üretiyor. Bu da katalogda verilmiş durumda. Şimdi hemen hızla şeyle başlayalım. Query'lerle başlayalım. Birincisi diyor ki bir supplier'ın ürettiği e, e, parçaların isimlerini verin. Burada tabii parçaların isimlerini farklı olarak vermek önemli. E, neden? Aynı parça ismini birden çok kez vermeye gerek yok. Bu da distinct'i kullanmamızı gerektiriyor olacak. Şimdi hemen e, ilerleyelim. Bize ne lazım? Parçanın ismi lazım. Parçanın ismi parts'ın içinde olduğu için mecburen ne yapacağız? Ee, parçalara e, bakacağız. Dolayısıyla from diyoruz. From parts p katalog C diyoruz. Şimdi where katalogun part I D'si part'ın part I D'si eşit olacak. Bu bize bütün e, üret, e, üretilen parçaların, katalogda olan parçaların e, bilgilerini verecek. Bize bunların içinden parçaların nesi lazım? Parçaların part name'i lazım. Ama bunlar aynı part name birden çok kez geçeceği için bunu istemeyebiliriz. İstemezsek başına ne koyuyorduk? Distinct koyuyoruz. Distinct koyduğumuz zaman bu katalogdaki bütün parçaların e, parça isimlerine ihtiyacımız olacak. Eğer kataloğun sadece parça I D'sine ihtiyacımız olacak olsaydı parts'a ihtiyacımız olmadığına dikkat edin. Çünkü e, part I D kataloğun part I D'ine eşit olduğu için buraya katalog part I D e, yazabilirdik. Birinci query kolay bir query'ydi. Şimdi bir sonrakiyle e, devam edelim. İkinci. E, burada hemen not exist'e giriyoruz. Diyor ki e, supplier'ların isimlerini ver. Bütün parçaları supply eder. Dolayısıyla burada üçlü bir kombinasyon yapmamız gerekecek. Şimdi e, onu görelim. Bize supplier isimleri lazım. Dolayısıyla supplier isimleri gerektiği için en dışarıda ne gerekecek? Supplier'ın name'i olacak. Dolayısıyla ne lazım? Dışarıda supplier'lar olacak. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Diyoruz ki select S S name from supplier S. Şimdi bu bize tabii bütün supplier'ları verecek. Bütün supplier'ları da tek tek gezeceğiz. Bütün parçaları supply eden. Dolayısıyla ne yapacağız? Diyeceğiz ki bu supplier'lar için, her bir supplier için parçalara bakacağız. Where not exists, hangi parçalar yok? Şimdi ona bakacağız. Select par, part part I D from parts P where not exist diyeceğiz. Gene bir parantez açacağız burada. Select katalog S I D from katalog C where kataloğun part I D'si part'ın part I D'sine eşit olacak ve kataloğun supplier I D'si senin supplier I D'sine eşit olacak. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Ee, biz ne yapmış olduk? Dedik ki supplier'ların her birinden, her birine baktık. Bütün supplier'lara. Birinci supplier'lara bakıyoruz. Bunun içine bir for loop açıyoruz. O supplier'lar için bütün parçalara bakıyoruz. Bu supplier'ın bu parçası için eğer burada bir tane supply bu, bu yoksa buna bakıyoruz. Buna bakıyoruz, buna bakıyoruz, buna bakıyoruz. Yani bu katalog, bu ikilisi burada yoksa o zaman bunların hepsinin olmasa bu yoksa buraya yok e, doğru olarak dönüyor. Ama bu doğru döndüğü zamansa buraya ne olarak dönecek? False olarak dönecek. Dolayısıyla bunların hepsinin olması lazım ki buraya e, false olarak dönsün. Buraya false olarak döndüğü zaman da not exist'ten dolayı da buraya true olarak dönsün. Dolayısıyla bu iç içe iki not exist'in anlamı o. Bunların herhangi biri false olduğunda büyük bütün hepsinin içinde bir tane bile olmadığı zaman dışarıya ne olarak dönecek? Ee, false olarak e, false olarak dönecek. Pardon, true olarak dönecek. True olarak döndüğü zaman da dışarıya false olarak dönecek. Okey. Bunu da böyle bitirdik. Şimdi geliyoruz bir sonrakine. Bir sonraki aslında öncekine benzer. Ne diyor? Ee, find S names of who supply every red part. Bu sefer parçanın da red olduğunu e, söylememiz lazım. E zaten bütün parçalara bakmamız gerekiyor. Parçaların sadece red olanlara bakacağız. Dolayısıyla sadece şimdi onu göreceğiz.
Onu göreceğiz. Evet. Burada kırmızı olan parçalara ihtiyacımız olduğu için önce şu bir önceki query'yi alalım burada. Olmadı. Şurayı almamız lazım. Kopyalayalım. Sonra buraya yapıştıralım. Şimdi bize ne lazım? Parçaların içinde hem not exist lazım hem de parçanın part I D'sinin ne olması lazım? Şu not exist'i buradan alalım. Şöyle. Sonra şu kısmı silelim. Parçanın e, renginin red olması lazım. And not exist olması lazım. Yani dolayısıyla parçanın rengi red olacak, color'ı ve diğer durumda da aynı hikayeye devam edeceğiz. Dolayısıyla e, burada S I D olacak. I D yok zaten. E, bu şekilde kırmızı olanların hepsini olacak. Dolayısıyla kırmızıların herhangi birinden false çıkarsa o zaman e, ne olmayacak? Dışarıya true gelmeyecek. Okey, şimdi buradan da geçiyoruz ee, bir sonraki soruya. Ne diyor bir sonraki soru? Diyor ki find the P names of parts supplied by Acme widget suppliers and no one else. Dolayısıyla sadece Acme tarafından e, supply edenlere. Dolayısıyla Acme'den supply edecek ama başka da kimse supply etmeyecek. Dolayısıyla önce Acme olanları bulacağız. Sonra e, S-name'i Acme olmayanlarında da hiç olmaması gerekecek. Şimdi ona bak bakalım. Şimdi önce Acme olanlara bakalım. Yani yapmaya çalıştığımız şey şu. Acme supplier'ları tarafından supply eden parçaların e, adını istiyoruz. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Select p nokta part name from e, parts p e, katalog C. E, supplier'lara da ihtiyacımız var. Çünkü supplier'ın adı ne yazık ki supplier'ın işte. Dolayısıyla part name için part'a ihtiyacım var. Supply, supply için kataloğa ihtiyacım var. Supplier'ın ismi için de e, S'e ihtiyacım var. Dolayısıyla C'nin part I D'si P'nin part I D'sine eşit olacak. And C'nin supplier I D'si e, S'in supplier I D'sine eşit olacak. Bunlar standart zaten. Natural join için geçerli. Sonra da supplier'ın supplier name'i ne olacak? Acme widget olacak.
Şimdi bu Acme Widget tarafından supply edilen parçaların isimleri. Ama bize de ne lazım? Sadece bunlar yetmiyor. Acme tarafından supply edilecek ama başka kimse tarafından supply edilmeyecek. O zaman and adı Acme olmayan biri tarafından bir, bir tane bile supplier olursa bu partı için problem çıkacak. O zaman adı apply e, olmayanlar için bir daha not exist diyeceğiz. Dolayısıyla select e, select bize ne lazım? From burada ikinci bir kategori lazım. Katalog C iki Suppliers S iki olacak. Ee, where katalog ikinin part I D'si e, part'ın part I D'si olacak. O, o parça supply edilecek. Ama öyle olmayacak ki bu arada kataloğun ikinin supplier'da supplier'ın supplier I D'si olacak. Yukarıdakinin aynısını yazdık dikkat ederseniz. Ama S'in S name'i eşit değil Acme widget olacak. Dolayısıyla Acme widget olmayan bir supplier için böyle bir supply varsa, burada da C iki S I D diyebiliriz. Böyle bir supply varsa bu parça için o zaman burası false olacağı için bütün bu döngü false olacak. Ama bunların hiçbirisi yoksa o zaman hiç böyle bir şey yoksa o zaman burası false dönecek. Not exist de true dönecek. Dolayısıyla da o parça için istenen cevap sağlanmış olacak. Dolayısıyla bu parça, bu grup neyi sağlıyor olacak? Acme widget olmayanları yakalamış olacak. Evet, şimdi tekrar şeye geçelim. Ee, evet, beşinciye. Beşincide ne diyor? Find the S I Ds of suppliers who charge more for some part than the average cost of that part. Dolayısıyla parçanın parçanın bütün supply'ların içindeki ortalama cost'unu bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla ortalama cost'u bulacağız ki ortalama cost'undan daha büyük olması gerekiyor. Şimdi o zaman önce parçalı olarak ilerleyelim ve e, bir parçanın ortalama cost'unu bulalım. Bir parçanın ortalama cost'u tabii average ile bulunacak. Dolayısıyla ne diyeceğiz? İşte yazalım şuraya. Select Ee, tabii e, ortalama cost'u derken ne olacak? E, C iki cost olacak. Çünkü cost kataloğun içinde, average C iki cost ya da C cost diyelim biz buna. Bir daha silelim. Cost C'de. C cost. Bize ortalama lazım. Average C cost. From parts P katalog C where katalog part I D eşittir part'ın part I D'si. Bu tabii spesifik bir e, part I D için değil. Bu genel bir part I D. Her part I D için. Dolayısıyla burada spesifik bir part I D'ye özgü average cost. Dolayısıyla şu part I D spesifik bir part I D ise bu da o part I D'nin average cost'u olacak. Şimdi bunu alacağız o zaman. Bu query'yi alacağız. Bundan büyük olması gerekiyor cost. Dolayısıyla büyüktür diyeceğiz. Kim büyük olacak? Cost büyük olacak. Dolayısıyla başka bir C iki diye bir e, kataloğumuz olacak. Onun cost'u bundan büyük olacak. Ama aynı parça, aynı parçanın part I D'si ise ee, evet, bu arada tabii bu bütün supplier, bütün parçaların average cost olacak, değil mi? Ne diyormuşuz? Average for, for that part. Dolayısıyla o parçanın e, average cost'u için. Dolayısıyla burada o part I D önemli. Dolayısıyla bir de ne yazacağız? And diyeceğiz. Katalog ikinin part I D'si part'ın part I D'sine eşit olacak. Dolayısıyla o part I D ile alakalı olan cost olacak. Onun dışında da tabii ki e, dolayısıyla burada select diyeceğiz. Bize parçanın nesi lazım? Parçanın e, parça değil. Bize ne lazım? Bize supplier lazım. Parça değil. Bize o supplier'ın S I D'si lazım. Dolayısıyla from suppliers S katalog C iki parts P lazım. Buradaki parça da buradaki parçadan silinecek. Aynı parçadan bahsediyoruz çünkü. Dolayısıyla burada aşağıdaki parça yerine geçecek. Where diyeceğiz.
Supplier'ın S I D'si katalog ikinin S I D'si olacak. Katalog ikinin part I D'si part'ın part I D'si olacak ve cost'u da ortalama cost'tan daha büyük olacak. Dolayısıyla şurada dışarıda verdiğimiz şey bu neye karşılık geliyor? Ya da şurası diyor ki o kataloğun e, o katalogda bu parçaları supply edenlere bak. Tamam. Ama o supply'ın cost'u o supply'ın cost'u o parçanın tüm average'ı. O da burada zaten. Ondan büyük olması. Okey. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Bir sonraki soru ne diyormuş? Altıncı soru. Her parça için o parça için en çok cost'u, en çok charge eden supplier'ın adını bul. Şimdi o zaman ne lazım bize? Ee, o en çok charge eden, yani charge'ın maksimumu lazım. O zaman demek ki burada biraz önce gördüğümüz e, average yerine oraya max yazacağız. Daha önceki örneğimizde. Şimdi onu hemen görelim. En çok charge edenin nesi gerekiyor? Cost'u gerekiyor. Şimdi onu bir bakalım. Dolayısıyla burada şu kısım bize neyi veriyordu? Ortalama cost'u veriyor. Şimdi bize bunun maksimumu lazım. Dolayısıyla gelelim buraya yapıştıralım. Şimdi bu average olmayacak. Max olacak. Gene katalog A. Bu parça için e, ne lazım? E, maksimum cost'u seçeceğiz. Şimdi bu cost, bu cost e, neye eşit olacak? Biraz önceki örnekte olduğu gibi C ikinin cost'una eşit olacak. Maksimumu veriyor olacağız. Dolayısıyla bu sefer de diğer şeyler de benzer olacak. Yani ne yapacağız? Maksimum charge edenin, charge edilenin parçası ve e, onun, evet, bu cost'u o zaman buradan alalım bunları. Şuradan şu hikayeyi alalım ve şuraya yapıştıralım. Şu kısmı da silelim buradan. Evet, bize ne lazım? Ee, bakalım bize ne lazımmış? Bize e, her parça için supplier'ın e, S name'i lazım. Dolayısıyla parçanın şurada S'in S name'i gerekiyor.
Parçanın da part I D'si gerekiyor. Dolayısıyla parçanın parça I D'si e, part e, katalog ve supplier, supplier'ın S I D'si e, C ikinin S I D'sine eşit olacak. C ikinin part I D'si part I D'sine eşit olacak ve e, bu da maksimum olacak. Evet, aynen öyle. Bu kadar. Okey. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuz neymiş? Yedinci sorumuz. Ee, sadece red part part e, supply edenleri e, istiyoruz. Şimdi dolayısıyla e, red dışında supply edenleri istemiyoruz. Dolayısıyla ne yapacağız? Not exist yapacağız. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağız. Supplier'lara gideceğiz. O supplier'ın kataloglarına bakacağız ve red olanları elimine edeceğiz. Okey. Şimdi geçelim oraya. Sadece red part yapanlar. Tamam. O zaman gelelim şeye. Neye ihtiyacımız var? Gene supplier'lara ihtiyacımız var. Select C S I D from suppliers S. Tamam. Şimdi bütün supplier'lara bakacağız. Ama o supplier'lar için, her supplier için ne lazım? Not exist. Kırmızı bir parça supply ediyorsa onu sileceğiz. Dolayısıyla buradan false gelirse ee, true olacak. Dolayısıyla kırmızı olmayan bir şey ee, seçerse o zaman e, onu elimine edeceğiz. Dolayısıyla diyoruz ki select C part I D from catalog C parts P where catalog S I D eşittir C S I D and part part I D eşittir C part I D and dolayısıyla eğer burada ne yazacağız? Kırmızıysa, yani parçanın rengi kırmızı ise reddet. Daha doğrusu sadece ne demiş? Kırmızı dışında sadece kırmızı e, şey yapanlar istiyor. Dolayısıyla kırmızı olanları elimine edeceğiz. Kırmızı değilse o parça e, o zaman burası true gelecek. Şurası bir tane öyle bir şey olacak. O zaman da bu supplier'ı ne yapacağız? Dışarı çıkaracağız. Dolayısıyla kırmızı olan bir parça burada seçilmişse, kırmızı olmayan bir parça, pardon, olan değil, kırmızı olmayan bir parça seçildiyse bu kırmızı olmayan bir parça bu supplier tarafından supply edilmiş demektir.
Dolayısıyla o supplier tarafından supply edildiği için buraya true döner. Şuraya true döner. Buraya true döndüğü için de buradan false döner ve o supplier ne yapmış olur? Seçilmemiş olur. Evet. Son sorumuz olacak muhtemelen. Neymiş? Ee, kırmızı, yeşil part veya kırmızı part e, supply edenler. Evet, bu da çok standart bir örnek. Bunu union'la yapalım. Öbürü de aşağısı da bir sonraki de aslında neydi? Hemen oradan bakalım. Ee, red part and a green part. Red part or a green part. Dolayısıyla sekiz e, and a green part, e, dokuz or a green part. Dolayısıyla ikisini supply eden, öbürü de e, diğeri. Dolayısıyla ne yapacağız? Hemen share edelim ve birini ikisini birden çözelim. Bize ne lazım? Kırmızılar lazım. Bir de yeşiller lazım. O zaman bir tanesini seçelim hemen. Select. Ne demişiz? Supplier'lar mı lazım? Supplier'lar lazım. Dolayısıyla supplier'ların S I D'si from suppliers S catalog C parts P where kataloğun S I D'si S'in S I D'sine eşit and kataloğun part I D'si part'ın part I D'sine eşit. Standart join, bir de P'nin rengi ne olacak? Kırmızı olacak. Dolayısıyla kırmızıları, bu kırmızı e, supply edenler, supplier'ların e, S I D'si. Bize ne lazım? Bir de yeşil olanlar. Dolayısıyla bunu alıyoruz. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Buraya green yazıyoruz. Bu da bize neyi verecek? Bu kırmızılı supply eden supplier'ız. Bu yeşil supply eden supply I D'si. Bunları intersection yaptığımız zaman bu küme ile bu kümedeki S I D'lerle bu kümedeki S I D'lerin kesişimi olacak. O da kırmızı ve yeşil döndürenleri e, verecek. E, ikisini bir e, ikisinden birini veren için de bu intersection'ı aslında union yapmamız yeterli olacak. Dolayısıyla bir sonraki soru için de bunun cevabını alacağız.
Pardon. Ve buraya union yazacağız. Bu da bir sonraki sorunun cevabı olacak. Dolayısıyla bu dokuz numaralı sorunun cevabı. Bu da sekiz numaralı sorunun cevabı. Evet. Evet. Onda da grup var. Ee, evet. Orada da duralım. Ee, zaten bunlara benzer şeyler yapıyoruz. Bugünlük bu kadar.